Haber Global ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve bu da demek oluyor ki günlerden A'dan Z'ye Sağlık Günü. Bugün bu hafta stüdyomuzda yine çok değerli uzman konuğumuzu ağırlayacağız. Ve belki de pek çoğumuzu daha çok çocuklarımızı ilgilendiren bir tedaviyi konuşacağız. Ortodontik tedaviyi konuşacağız. Halk diliyle söyleyecek olursak diş tellerini konuşuyor olacağız. Ankara'dan gelen çok değerli uzman konuğum burada olacak ve ayrıntısıyla anlatacak nedir, ne değildir. Ama daha ayrıntılı izleyelim bakalım programımızda neler varmış. Sonrasında stüdyomda konuğumla beraber sizi karşılıyor olacağım.
Mezoterapi nedir? Hangi durumlarda ve nasıl kullanılır? Dermatoloji uzmanı Doktor Ülkü Özkaya mezoterapinin inceliklerini A'dan Z'ye sağlıkta anlatıyor. Az sonra.
Ve ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize bir kez daha iyi hafta sonları diliyoruz. A'dan Z'ye Sağlık başladı ve bu hafta stüdyomuzda ortodontik tedaviyi konuşacağız. Diş tellerimizi konuşacağız. Özellikle ekranları başında izleyen anne babaları birazcık daha dikkatli izlemeye davet edelim. Uzman konuğum Ankara'dan geldi. Diş hekimi Rukiye Göçer, ortodonti uzmanı olduğunu da söyleyelim. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz çünkü bugün gerçekten benim de 6 yaşında bir oğlum var ve dikkatimi, ilgimi çeken bir konuyu konuşacağız. Diş tellerini konuşacağız. Şöyle klasik bir soruyla başlayalım istiyorum. Ortodonti nedir diyelim, sonrasında ayrıntısıyla anlatalım.
Yani teorik olarak değerlendirirsek Latince'de aslında düzgün diş demek olsa da düzgün diş, düzgün çene ve düzgün yüz anlamına geliyor bizim için tedavi anlamında. Dişlerin, çenelerin ve yüzün düzeltilmesi tedavisi de diyebiliriz. Sadece tellerin dışında fonksiyonel tedavileri de eklemek lazım tabii ki buna.
Şimdi aslında diş telleriyle ilgili oldukça fazla doğru bilinen yanlış da var. Bugün stüdyomuzda, programımızda bu tedaviyle ilgili doğru bilinen yanlışları da aktaracağız ama ekranları başında izleyen izleyicilerimizin de belki hocama soruları vardır. Eğer ulaşmak isterseniz zaman zaman ekranlarda görüyorsunuz WhatsApp hattımızın numarasını. Sorularınızı da bekliyor olacağız. Diş hekimi Rukiye Göçer stüdyo konuğumuz. Şimdi ortodontik tedavi genellikle estetik bir tedavi olarak da algılanıyor. Sadece dişlerin düzeltilmesiyle ilgili bir tedavi mi yoksa fonksiyonel olarak sağlığımızı da etkileyen bir tedavi midir?
Kesinlikle sadece dişlerin düzeltilmesi olarak kısıtlanabilir bir tedavi değil. Fonksiyonel ve iskeletsel, yani çene bozuklukları karşımıza çıktığı zaman Tellerle değil, fonksiyonel apareylerle de birlikte bir çözüm ürettiğimiz tedavi yöntemi diyebiliriz. Tabii ki estetik ayrı ama kapanış bozukluklarının düzeltilmesi demek, iskeletsel düzeltilme demek aslında ciddi bir tedavi tekniği.
Peki birazcık daha başa dönecek olursak, şimdi bakıyorum bazı insanların hiç hayatı boyunca böyle bir sorunu olmuyor ama bazı insanların ciddi anlamda bu çapraşıklıklar söz konusu oluyor dişlerinde. Neden dişlerde bu sorun meydana geliyor?
Bu sorunlar genetik ya da çevresel faktörlerle karşımıza çıkabiliyorlar. Çevresel faktör derken fazla biberon kullanımı, emzik kullanımı, parmak emme ya da erken süt dişi çekimi vesaire bu gibi durumlar olduğu zaman çapraşıklık ya da çenelerde bozukluk, maloklüzyon dediğim şey karşımıza çıkabiliyor. Ama genetik faktörler anneden babadan aktarımda söz konusu olabilir tabii ki.
O zaman bu noktada ekranları başında izleyen çocuk sahibi, bebek sahibi anne babalara da belki bir mesaj mı iletmek gerekiyor? Emzik kullanımı ve işte parmak emme vesaire de oluyor çocuklarda.
Kesinlikle. Kesinlikle bunlara parafonksiyonel alışkanlıklar diyoruz. Aslında yanlış yutkunma, yanlış solunum, tırnak yeme, kalem ısırma, bunun gibi yanlış alışkanlıklar çenelerde ciddi kapanış bozukluklarına ve eklem problemlerine ulaşabiliyorlar.
Peki şunu da merak ediyorum. Aslında bu tedavi erteleyen de çok insan var. Çünkü tedaviyle ilgili işte günlük yaşantımı etkiler, yememi içmemi etkiler gibi de bilinen yanlışlar da var aslında. Günlük yaşantıyı nasıl etkiliyor diş telleri?
Yani eğer sabit tedaviden söz ediyorsak tellerden günlük yaşantımıza tedaviye başladıktan sonra ilk bir hafta 10 gün etkilemesi mümkün. Tabii ki dişlerin üzerine gelecek olan basınç ağrı hissi olarak algılanabilir ya da ağız içine giren o metal braketler rahatsızlık hissi uyandırabilir ama sonrasında günlük hayatlarına çok rahatlıkla devam edebilirler.
Biz diş telleri diyoruz, siz braket diyorsunuz değil mi?
Evet, braket, yani daha profesyonel yaklaşımla braket diyoruz, evet.
Bir de son yıllarda, şimdi eskiden hep alışmıştık, ekran başında izleyen izleyicilerimiz de anımsar. Hep böyle metal diş üzerindeki telleri görüyorduk. Şimdi artık renklisi var, şeffafı var, işte farklı farklı kişinin karakterine uygun teller de söz konusu.
Porselen braketleri var. Evet, yani kısıtlama doğru olmaz tabii ki metal braketlerle. Çünkü bunun daha estetik görünümlü olan porselen teknikleri var ya da lingualden kullandığımız dil tarafında hiç görünmeyenleri var. Ya da şu anda 3 boyutlu dijital ortodonti dediğimiz şeffaf plaklarımız var. Aslında birçok alternatif var.
Şeffaf plaklar benim çok ilgimi çekiyor. Bununla ilgili ayrıntılı olarak bilgi vereceğiz ama şimdi birazcık da tedaviyi anlatalım istiyorum. Hasta size geldiğinde genellikle nasıl bir şikayetle geliyor? Dişlerimde işte çapraşıklık var, görüntüsünü sevmiyorum veya işte konuşmamı etkiliyor veya yememi içmemi etkiliyor gibi mi geliyor? Yoksa tamamıyla estetik kaygıdan dolayı mı geliyor?
Her şikayeti alabiliyoruz aslında. Estetik kaygıyla gelen hastalar genellikle çene bozukluğu olmayan dişlerinde çapraşıklık ya da dişlerin arasında aralıklar olan vakalar olabiliyor. Ya da problem yaşayan, solunum problemi yaşayan, çene kapanışında sorun yaşayan, çene bölgesinde ağrı hisseden hastalarımız da olabiliyor tabii ki.
Tedavi zor ve ağrılı bir tedavi midir? Hasta bu tedavi esnasında ağrı hissediyor mu?
Hasta tedavi sırasında aslında kontrollerimizde dişlerde dimensiyon değişikliği yapabiliyoruz. Tellerin kalınlıklarının değişmesi demek bu dimensiyon değişikliği. Bunu basınç olarak algılıyor ama ağrı olarak algılayan hastalarımız da var. Tabii o kooperasyona bağlı değişecek bir durum.
Peki bu teller kişiye özel olarak mı hazırlanıyor? Yani hasta size geldiğinde evet diş teli tedavisine başlayacağım, hemen aynı günde o teller takılarak çıkabiliyor mu?
Yapılabiliyor tabii ki, öncesinde belirli hazırlıkların yapılması lazım radyolojik ve hasta ağzında. Bu hazırlıklar yapıldıktan sonra genellikle fabrikasyon ürünler kullanılıyor ama biz manuel olarak da bazı durumlarda hastanın ağzına özel şeyler hazırlamamız da gerekebiliyor.
Şimdi bir kez daha hatırlatalım ekranları başında izleyen izleyicilerimize, diş hekimi Rukiye Göçer stüdyo konuğum ve ortodontik tedaviyi konuşuyoruz. Diş tellerini konuşuyoruz. Nasıl yapılmalı, nelere dikkat edilmeli bunu da soracağım ama şimdi bu tedavi sonrasında dişlerin tekrar eski haline dönmesi söz konusu olur mu Rukiye Hocam?
Bu en çok aldığımız sorulardan biri aslında. Tabii ki böyle bir şey söz konusu olabilir çünkü tedavinin tekniğinde önce kemik rezorpsiyonu dediğimiz yıkım, sonrasında da apozisyon dediğimiz yapım oluyor. Aktif tedavi tellerin ağızda olduğu süreç aslında ve sonrasında bir pasif tedavi süreci olmak zorunda. Çünkü yıkılan kemiğin tekrar yapıma uğrayabilmesi için bir zamana ihtiyacımız var. Buna da kontansiyon süresi diyoruz. Hasta eğer doğru bir şekilde adapte olur, hekimin yönlendirmelerini doğru şekilde uygularsa kesinlikle bozulması gibi bir durum söz konusu değil. Ama bizim alanımızda hasta hekim ilişkisi bu noktada çok önemli ve hastanın tedaviye ayak uyduruyor olması da çok önemli.
Nasıl ayak uyduracak bu tedaviye?
Yani ağza braketler girdikten sonra ya da fonksiyonel apareyler girdikten sonra bunun bir korunma süreci var. Bir oral hijyen süreci var. Hastanın beslenmesine dikkat ediyor olması lazım bir süre. Bu tabii ki hayatını ciddi anlamda kısıtlayan bir süreç olmamakla birlikte normal günlük hayatının bir tık dışında daha dikkatli ve özenli davranması gereken bir süreç diyebilirim.
Dikkatli kelimesini açalım mı biraz?
Evet, şimdi bu braketleri dişlerin üzerine yapıştırıyoruz. Yapıştırdığımız zaman da ağızda o şekilde kalmasını istiyoruz ki aktif tedavi sürecimizi istediğimiz zaman da bitirebilelim. Beslenme alışkanlığında şu makaslama kuvveti karşımıza çıktığında, fazla basınç geldiğinde o braketlerin üzerine kopması söz konusu olabiliyor. Tabii ki bu tedavi sürecini uzatabiliyor. Dolayısıyla bazı gıdalarda beslenmede dikkatli olduğumuz takdirde ve oral hijyeni yani fırçalama alışkanlıklarımızı olması gerektiğinin bir tık üzerine çıkardığımız takdirde hiçbir problemle karşılaşmadan uygun tedavi süresinde tedavimizi bitirebiliyoruz.
Esasında ağız ve diş sağlığımız için ağız hijyenine zaten teller olsun olmasın dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Diş hekimini kaç ayda bir ziyaret etmemiz lazım? Sadece ortodontik tedavi için sormuyorum, genel olarak.
Yani 6 ayda bir düzenli kontrolleri istiyoruz hastalarımızdan.
6 ayda bir diş hekimine görüneceğiz ki belki dişlerimizde oluşabilecek ve bizi daha fazla etkileyecek sorunlardan bir an önce önden kurtulmamız gerekiyor.
Evet. Önlemini alabilirim tabii ki.
Şimdi ortodontik bozukluklar tedavi edilmezse aslında birazcık da buna değinelim istiyorum. Çünkü Çok insan görüyorum çevremde. Hani ortodontik tedaviye ihtiyacı var ama bir türlü bir hani sanki çok uzun zaman alacak bir tedavi gibi gözlerinde de çok büyütüyorlar.
Öteleme durumu söz konusu.
Bir de diş hekimliği korkusu olan kişiler de oldukça fazla. Bu noktada buna değinelim istiyorum.
Yani şöyle, ortodontik tedavinin ertelenmesi sonucu karşımıza neler çıkabilir? Eğer çenelede ve iskeletsel problemlerimiz varsa kesinlikle bunun sonu cerrahiye kadar gidebiliyor. Dişsel problemlerde yaş kısıtlamamız olmuyor genellikle. Bu da çok sorulan sorulardan biri ama sonrasında açıklayalım. Dişsel problemleri 60 yaşında hastalarım olabiliyor benim. İmplant boşluğu açmak için ya da proteze yer sağlamak için gibi. Dental problemleri istediğimiz yaşta çözebilsek bile iskeletsel problemleri olması gereken zamanda çözmediğimizde ileride ya solunum, ya konuşma, yutkunma ya da eklem bölgesinde ciddi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Çünkü eklem, temporomandibular eklem dediğimiz vücuttaki en hareketli bölge. En hareketli bölge olmasıyla birlikte oraya yüklenen konuşmada, yutkunmada, çiğnemede gelen kuvvet çok fazla. Dolayısıyla orada dizde nasıl menisküs varsa bir yastıkçık var ve o yastıkçığı doğru korumak lazım. Eğer bu tedaviyi geciktirirsek ve o bölgede ligamentlerde o yastık dediğimiz yapıda bir hasar oluşursa cerrahi yöntemlere gitmek zorunda kalabiliriz. Çok ertelenilesi bir tedavi değil aslında.
Belli bir süresi var mı bu tedavinin? Hastanın dişlerine o braketler takıldıktan 6 ay sonra dişte düzelme olur veya maksimum 3 yıl sonra diyebiliyor muyuz böyle bir süre?
Öyle bir kısıtlama yapmak mümkün değil aslında. Bazı vakalara 3 ay sonunda sonuca ulaşabiliyoruz. Kullandığımız tedavi tekniği, hastanın tedaviye adaptasyonu, hekim hasta ilişkisi ve hastanın tabii ki anomalisinin büyüklüğüne bağlı olarak o tedavi süresi değişecektir.
Efendim, ortodontik tedaviyi konuşuyoruz. Diş hekimi Rukiye Göçer stüdyo konuğum. Aslında bu tedavinin yaşını da soracağım ama öncesinde programımızı devamlı izleyen izleyicilerimiz artık biliyor ki Ülkü doktorumuzla, dermatoloji uzmanımızla biz her hafta farklı konuları konuşuyoruz. Bu haftaki konumuz ise mezoterapi, son yıllarda oldukça fazla uygulanan bir tedavi yöntemi. Ne işe yarıyormuş bir izleyelim. Hemen sonrasında tekrar stüdyomuzdayız.
Merhaba, ben Doktor Ülkü Özkaya, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size mezoterapi hakkında bilgi vermek istiyorum. Son zamanlarda yine sıklıkla kullanılan yöntemlerden birisi. Aslında çok çok yeni bir yöntem değil. 1950'lerden itibaren kullanılmaya başladı kozmetikte. İçeriği tamamen bize bağlı, bizim seçimimiz ve hastanın problemine göre. İçerisinde büyüme faktörleri, vitaminler ve bazı doğal bileşenler mevcut. Birçok deri bölgesinde uygulanabilecek bir yöntem. Özellikle saçlı deride saç dökülmesi ve saç kıranda kullanılır. Onun dışında yüz, el, dekolte bölgesinde kullanılır. İçeriğini tamamen hastanın problemine yönelik olarak seçeriz.
Bazen leke için, bazen anti-aging amaçlı, bazen de hepsi için bir arada yaparız. Mezoterapi aslında güvenli sayılabilecek bir yöntemdir. Fakat bazen ürünlerin bileşenlerine karşı alerji gelişebilir. Mezoterapinin içeriği ismini de bazen değiştirir. Çünkü aslında halk arasında veya tıbbi lansmanlarda da içeriğine göre farklı isimler konulabilir. Örneğin gençlik aşısı aslında özünde bir mezoterapi şeklidir. İçerisinde hyaluronik asit olduğu zaman biz mezoterapiyi gençlik aşısı olarak adlandırırız. Nedir hyaluronik asit? Hyaluronik asit aslında vücutta var olan bağ dokusunda o hacmi ve yapılanmayı sağlayan bir bileşendir. Gençlik aşısı olarak uygulandığında da o bölgenin yenilenmesini, nemlenmesini sağlar. Anti-aging ürün olarak sıklıkla mezoterapi ürünlerinin içerisine konulur. Mezoterapi çok zor bir işlem değildir. Yine yüzeyel bir anestezi uygulanarak yapılır. Küçük iğnelerle derinin altına enjekte edilir. Her zaman yaptırabileceğiniz uygulamalar arasındadır. Bu haftada kısaca mezoterapiyi özetledik. Haftaya başka bir konuyla yine birlikte olacağız. Sağlıkla kalın.
Dermatoloji uzmanı Ülkü Özkaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta mezoterapiyi anlattı. Biz ise stüdyomuzda diş hekimi Rukiye Göçer'le beraber ortodontik tedaviyi konuşuyoruz, diş tellerini konuşuyoruz. Hemen magazine geçmeden önce belli bir yaşı var mı bu tedavinin diye bir soru yönlendirmiştim hocama. Var mı belli bir yaşı? Çünkü hep sadece çocuklarda yapılan bir tedavi diye biliyoruz.
Dental tedavi yaklaşımlarında, yani bu sabit braket tel tedavisi dediğimiz kısmında herhangi bir yaşı yok. 60 yaşında hastalarımın olduğunu da söylemiştim az önce ama çenelerin ileri geri alınması gibi, yani maloklüzyonlarda tabii ki bizim için puberte, yani gelişim, çocuğun büyüme ve gelişimi çok önem kazanıyor noktada. O yüzden biz genellikle ortodonti aslında sadece tedavi değildir, önleyici ve koruyucudur da. Önleyebilmek ve koruyabilmek adına öncelikle 7 yaşında hastayı görmek isteriz. Tabii her zaman bize ulaşmaları çok kolay olmuyor. Sayımız kısıtlı ülkede. Dolayısıyla diş hekimi konsültasyonuyla beraber bize yönlendirilir hasta. 7 değilse de bir 9-10 yaşlarında mutlaka hastaları görüp teşhisini koymak isteriz. Geç kalınmaması adına.
Ne kadar küçük yaşta bu sorun ortadan kaldırılırsa o kadar iyi.
Tabii ki aynen öyle.
Şimdi ortognatik cerrahi, doğru söylüyorum değil mi?
Doğru.
Ortognatik cerrahi nedir ve nasıl uygulanır?
Az önce söylediğim gibi yani 7, 9, 10, 11'li yaşlarda eğer hastayla temas kuramadıysak ve o çene iskeletsel bozukluk ilerlediyse ve tedavi edilmediyse büyüme potansiyelini kullanarak hastanın çenelerini ileri geri alma şansımız yoksa şayet ve bu problemin ortadan kalkmasını istiyorsak Ortodontist ve ağız çene cerrahisi işbirliğinde ortodontistin de planlamasıyla ortognatik cerrahiye gidebiliyoruz. Bu ne demek? Çenelerin aslında teknik olarak kırılarak ileri ve geri hareket ettirilmesi ve olması gereken ideal kapanışa getirilmesi demek.
Hı hı.
Tabii ki istemeyiz bu noktaya gelmesini ama geldiyse de kaçınılmaz son maalesef.
Bu kişiyi ciddi anlamda etkileyen bir durum değil mi? Konuşmasını, yemesini, içmesini ve görüntüsünü de ciddi anlamda etkiliyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle daha dün okuduğum bir yayında %80 oranında hastaların sosyal ilişkilerinin düzeldiği, özellikle erişkin vakalarda %60 oranında da kariyer planlamalarını arttırdıklarını görüyoruz. Ortodontik tedaviyle konuşmalarının düzelerek günlük hayatlarına o estetikle ulaşmaları aslında kesinlikle ciddi anlamda etkiliyor.
Hı hı. Genel bir bakacak olursak ülkemizde ağız ve diş sağlığı ve bu tedaviler ihmal ediliyor mu?
Yani evet, üzülerek söylüyorum, ciddi anlamda bilgi ve faaliyet yetersizliğimiz var diyebiliriz.
Sadece diş fırçalamak ağız ve diş sağlığı bakımında yeterli midir?
Yeterli değildir. Diş fırçalamak tabii ki %80 oranında önem teşkil etse de bizim için genetik yatkınlık denen bir durum da söz konusu diş eti ve diş yapısında.
Hı hı.
Dolayısıyla çok iyi fırçalıyor olmamız dişlerimizin gerçekten sağlıklı olabileceği anlamına gelmiyor. Kaldı ki sistemik hastalıklar diş etine ve dişe yansıyabiliyorlar. Dolayısıyla biz sadece hastalarımızdan 6 ayda bir düzenli kontrollerini yapmalarını ve bizim en azından ufak dokunuşlarla daha iyi yerlere getirebilmeyi istiyoruz aslında.
Bir de tabii burada tamam hepimiz dişlerimizi fırçalıyoruz ama nasıl fırçalıyoruz? Nasıl fırçalamamız lazım?
Yani bunda da kısıtlama yapmak çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Çünkü aslında her hastaya göre fırça ve fırçalama tekniği geliştiriyoruz ve hastanın ihtiyacı olan şekilde yönlendirme yapmayı tercih ediyoruz o noktada.
Hı hı. Şimdi ortodontik tedavi ile ilgili aslında pek çok tedavi ile ilgili olduğu gibi biz pek çok konuda böyle bilgi kirliliği de söz konusu. Özellikle online işte internet üzerinden araştırma yaparken o bilgilere hastalar erişiyor ve doğru bildiğimiz pek çok yanlış var. Şimdi onları düzeltelim mi hocam sizinle beraber?
Evet.
Ortodontik tedavi ile ilgili doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Diş hekimi Rukiye Göçer stüdyo konuğum. Bu arada bir hatırlatma da yapalım izleyicilerimize. Sizlerin de soruları varsa lütfen bu soruları bizlere ulaştırın. Biz de sizin sorularınızı hocamıza ulaştırıyor olacağız. Şimdi ortodontik tedavide doğru bilinen yanlışları konuşalım, başlayalım konuşmaya. Diş telleri takılırken dişler uyuşturulur.
Diş telleri takılırken dişler uyuşturulmaz, hasta herhangi bir ağrı acı hissetmez. Çok rahat bir süreçtir. Ortalama yarım saat 45 dakikalık bir prosedür.
Tedavi boyunca sadece sıvı gıdalar tüketilir.
Hayır, kesinlikle değil. Sadece beslenme alışkanlıklarımızı değiştiriyoruz, o kadar.
Tedavi bittikten sonra dişler üzerinde ciddi lekelenmeler oluşur.
Doğru da olabilir, yanlış da. Hasta eğer oral hijyenini sağlıyorsa ve hekimin yönergelerine uyuyorsa kesinlikle öyle bir şeyle karşılaşmıyoruz ama problem varsa eğer hijyen konusunda ve fırçalamada tabii ki öyle bir şey de olabilir.
Bir diğer doğru bilinen yanlış ise ortodontik tedavi dişleri çürütür.
Hayır, aynı şey. Aynı cevabı vereceğim buna da. Hasta iyi baktıktan sonra herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacağız.
Porselen diş telleri, biraz önce de sohbetimizde aslında konuştuk bunu. Porselen diş telleri dayanıksızdır.
Metalle karşılaştırdığımızda tabii materyal anlamında fark olsa da kesinlikle dayanıksız değildir.
Ortodontik tedavi öncesinde tüm 20 yaş dişleri çekilir.
Yani biz ortodontistler genellikle 20 yaşların ağızda olmasını istemesek de öncesinde değil, tedavi sırasında ya da sonrasında hastaya olan yönlendirmelerimizle buna karar verebiliyoruz.
Bu tedavide aslında altını çizmemiz gereken en önemli şeylerden birisi, evet siz hekim olarak üzerinize düşeni yapıyorsunuz ama hasta olarak bizim de üzerimize düşeni yapmamız lazım.
Evet.
Burada doğru bilinen bir yanlış var. Randevuları kaçırırsam sorun olmaz. Tedavimin süresi aynı şekilde biter. Aynı şekilde devam eder.
Ah bu güzel hastalar. Tabii ki öyle bir şey söz konusu değil. Tedavi süresi uzar, tedavimiz aksar. Olmasını istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliriz.
Peki bu noktada nedir tedavide hastanın hekime ziyaret aralığı?
Yani kullandığımız tedavi tekniğine göre tabii ki bu süre değişiyor ama ortalama 4 ile 6 hafta arasında hastaları görmeyi mutlaka istiyoruz.
Geçelim bir diğer doğru bilinen yanlışa. Ortodontik tedaviden sonra dişler tekrar bozulur.
Yine az önce anlattığım gibi kontansiyon tedavisi, kontansiyon süresi dediğimiz sürede eğer hasta hekimin yönergelerini doğru şekilde uyguladığı takdirde kesinlikle öyle bir şey söz konusu olmayacaktır.
Ortodontik tedaviyi her diş hekimi yapabilir.
Maalesef öyle bir şey yok. Çünkü biz bu title'ı alabilmek için ortalama 4 yıllık ciddi ve ağır bir süreçten geçiyoruz, eğitimden geçiyoruz ve uzmanlık gerektiriyor. Onun için bir uzmana tabii ki aynen öyle, uzmana başvurmakta fayda var.
Bu başlı başına bir uzmanlık alanı çünkü. Ortodontik tedavi sadece çocukken yapılır.
Hayır, erişkinlere de yapabiliyoruz.
Bu da doğru bilinen yanlışlardan birisi. Bir diğer doğru bilinen yanlış ise ortodontik tedaviye daimi dişler çıkınca başlanır.
Öncesinde de koruyucu ve önleyici amaçlı hastalarımızı görmek istediğimiz durumlar olabiliyor. Daimi dişlerle bağlamak doğru değil ama karma dişlenme dönemi daha doğru bir teşhis olacaktır. Bu da annelere babalara şöyle tanımlayalım. Süt dişlenme ile daimi dişlerin karıştığı süreç.
Peki ortodontik tedavi çok uzun sürer.
Çok uzun sürebilir, çok kısa sürebilir. Bu süre hastaya bağlı olarak değişebilir.
Bir diğer doğru bilinen yanlış ise diş çekmeden ortodontik tedavi yapılamaz.
Kesinlikle diş çekmeden ortodontik tedavi yapılabilir. Yalnız az önce vurguladığım gibi 20 yaş dişleri konusunda tekrar değerlendirme yaparak onların çekimi olabiliyor, söz konusu olabiliyor.
Bunlar doğru bildiğimiz yanlışlar da en azından bizim derlediğimiz kadar doğru bildiğimiz yanlışlardı.
Evet.
Bunları cevaplandırdık. Diş hekimi Rukiye Göçer stüdyo konuğum ve birazcık da bu şeffaf plakları görmeye başladım. Ortodontik tedavide yeri nedir?
Ortodontik tedavide yeri büyük aslında. Bunu daha çok erişkin ve estetik kaygısı olan hastalarda kullanıyoruz. Bu bir tedavi tekniği, artıları ve eksileri var tabii ki. Aslında dijital ortodonti diyebiliyoruz biz buna. Yeni teknoloji, yeni nesil. Bu süreç 12 yaşından sonraki hastalarda kullanılabiliyor ve 4 haftada bir değişiklik gerektiriyor bu plaklar. Çok ağır olmayan vakalarda dental çapraşıklıkların düzeltilmesi için kullandığımız bir teknik.
Peki kaç saat ağızda kalması gerekiyor bu plakların?
Ortalama 18 ila 20 saat arasında hastanın ağzında kalmasını istiyoruz.
O diş düzeltmeleri de yapıyor bu plaklar.
Tabii ki yapıyor.
Aslında estetik anlamda biz kadınlar mı daha çok tercih ediyoruz bu plakları?
Kesinlikle. Kesinlikle kadınlar daha çok tercih ediyor ya da erişkin hastalar daha çok tercih edebiliyor. İş hayatındaki erişkinler. Estetik olarak katkı sağlasa da bana göre kullanım açısından çok daha zor. Tedavi süresi daha uzayabilir bir teknik. Yani konvansiyonel yöntemleri tercih etmek aslında daha mantıklı geliyor.
Şimdi diş çapraşıklıkları ile ilgili aslında tek bir dişle ilgili bu tedaviyi uygulayabiliyor musunuz? Ya da bir dişinde problem var hastanın. Bunun için tel takılıyor mu hocam?
Tabii ki takılıyor. Bir diş ya da tüm ağız hiç problem değil yani. Çapraşıklık ya da boşluk o da problem değil. Çenede ya da yüzde o da problem değil. Ortodonti zaten dişi, çeneyi ve yüzü düzeltir.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi çocuklarla daha çok büyük ihtimal bu tedaviyi yürütüyorsunuz. Erişkin hastaların da olduğunu söyledik ama çocukların bu tellere yaklaşımı, tepkisi, o teller takıldıktan sonra ilk günlerdeki en çok zorlandıkları konu ne oluyor?
Yani tedavi hazırlıklı olan hastalarda genellikle iletişim problemi yaşamasak da hazır olmayan hastalarda beslenme, ağrı, fırçalama konusunda sorunlar yaşayabiliyoruz. Ama ilk bir hafta 10 günden sonra günlük hayatlarına devam etmeye başladıkları için çok rahat adapte olabiliyorlar.
Peki hasta ne hissediyor bu tedavi esnasında? Yani çünkü o dişler sürülüyor değil mi? Bu tellerle aslında istediğiniz yere.
Hareket ettiriyoruz basınç duygusuyla, baskıyla. Hastanın hissettiği duygu aslında baskı ve basınç ama tabii bazen bu şikayetler bize ağrı, şiddetli acı olarak gelebiliyor. Bazılarının da ruhu duymayabiliyor ve çok keyifli geçirebiliyor tedavi sürecini.
Peki hastanın dişlerinde sorun var ve fakat bu tedaviye uygun değil dediğiniz hastalar var mıdır? Mesela işte diş sıkması olan hastalar, bruksizmle ilgili sorun yaşayan hastalar da bu tedaviye uygun mu aslında, bunu sormak istiyorum.
Ortodontide tedaviye uygun değil diye bir şey söz konusu değil. Mutlaka alternatif bir tedavi tekniği vardır. Bu hekimin donanımına göre hastaya olan yaklaşım değişecektir. Aslında bruksizmin üzerine baskılamış olmamız çok güzel. Çünkü biz ortodontistler koyuyoruz bunun teşhisini. Bruksizm dediğimiz şey aslında geceleri özellikle karşımıza çıkan diş sıkma ve gıcırdatma. Dolayısıyla burada çene kapanışında genellikle problemi olan hastalar ve stres faktörü de üzerine eklendiğinde bu problem ortaya çıkıyor.
Biz bunları ortodontik plaklarla ya da maseter botoksu dediğimiz tekniklerle tedavi ediyoruz. Bunun mutlaka tedavi olması gerekiyor. Çünkü az önce anlattığım eklem bölgesine ciddi yük binebiliyor ve bu iş daha sıkıntılı bir sürece ve tedavi yöntemlerine gidebiliyor.
Peki çocuklarda da çok görüyor musunuz diş sıkmayı?
Var, evet. Çocuklarda da var ama onlara daha minimal, daha invaziv olmayan, daha basit, yüzeysel tedavilerle çözebiliyoruz.
Botoks tedavisinden bahsettiniz. Kısaca da ona da değinelim istiyorum. Botoksun konuşa konuşa artık geçici bir işlem olduğunu biliyoruz.
Evet.
3 ile galiba 6 ay arasında değişen bir etkisi var.
Ortalama 6 ay diyelim.
Burada kullandığınız botoks uygulamasının da geçici bir işlem olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet, bunu vurguladığımız da iyi oldu. Çünkü sadece kozmetik olarak algılansa da botoks tedavisi aslında tıbbi olarak da çok ciddi anlamda sektörde kullanıyoruz. Bu bir ilaç, evet, botulinum toksin içeriğinde olan ve hasta enjeksiyon yaptıktan sonra ortalama 5 ila 6 ay arasında ciddi sonuçlar alıyoruz. Sonrasında tekrar yenilenmesi gereken bir ilaç adı üstünde. Ve ciddi anlamda hayatının konforunu etkileyen bir süreç. Çünkü uyku sırasında dişleri sıkmak gün içinde motivasyonun, belki odaklanmanın azalması anlamına geliyor ve bu botoksla beraber diş sıkmayı ortadan kaldırdığımız zaman hastanın günlük aktivitesi ve enerjisi inanılmaz hale yükseliyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz. O kadar güzel bilgiler paylaştınız ki bizimle. Ekran başında izleyen izleyicilerimize bir kez daha hatırlatalım. Diş hekimi Rukiye Göçer stüdyo konuğumuzdu ve ortodonti tedavisini konuşurken aslında farklı farklı konulara da değinmiş olduk. Son olarak 30 saniye ile şöyle toparlayacak olursak ekran başında izleyen izleyicilerimize neler söyleyeceksin?
Herkese teşekkür ediyorum bu arada. Çocukları dediğimiz gibi ortalama 7 yaş, 9-10 yaş ve sonrasında mutlaka bir ortodontik konsültasyona getirmelerinde fayda var. En azından geç kalınmaması adına ve daha erken müdahale edip cerrahilere kadar gitmemesi adına. Sadece estetik değil, fonksiyonel ve çocuklarımızın yüz ve çene gelişimiyle de alakalı bir durum bu çünkü. Geç kalmak demek biraz işin daha cerrahi invaziv yöntemlere gitmesi demek. O yüzden bir ufak muayeneyle bizlerle temas etmelerini istiyoruz açıkçası.
Bu alanda çalışan çok değerli hekimlerimiz var. Onlardan birisini bugün stüdyomuzda ağırladık. Diş hekimi Rukiye Göçer'i ağırladık efendim. Ortodontik tedaviyi konuştuk ve bu haftalık A'dan Z'ye Sağlık programında böylece sonuna gelmiş olduk. Ekranları başında izleyen tüm izleyicilerimize iyi hafta sonları diliyoruz. Haftaya aynı gün aynı saatte karşınızda olacağız.